Toplu ulaşımda neden sorun yaşanıyor? Toplu ulaşımda sorun yaşanmaya devam edecek. Niye devam ediyor? Özel halk otobüsleri toplu taşımda kullanılanların birçoğu çok disiplinsiz davranıyor. Bakıyor müşteri az, çıkmıyor trafiğe. İstediğin kadar ceza kes. Cezayı nasıl tahsil ediyoruz? Bu işte sübvanse edilen destek ödemesinden keserek yapıyoruz. Başka türlü para alma şansın da yok. Geçen 3-4 gündür gene biz dediler çalışmayacağız. Eyvallah, çalışmazsanız feshedelim. Otobüsleri satın alalım dedik bak. Durdular durdular, tamam dediler, sonra vazgeçtiler. Kiralamayı hesap ettirdik, kiralama da çok yüksek oldu. Bunların hepsi denendi. Fakat bu şekilde bir taşımacılık olmaz. Saatinde gitmediği zaman, müşteriye kötü davrandığı zaman böyle bir şey olmaz. Biz de şu anda aldığımız otobüsleri sefere soktuk. Şimdi 3 gündür, 4 gündür çıkmıyorlar değil mi greve? Ha vallahi göstereyim. Sabahları bir tane şikayet gelmez oldu. Ben şimdi her sabah kalkıyorum telefonumdan. Acaba bize ne şikayetler gelmiş ulaşımla ilgili? Ben onunla uyanıyorum. Ya bir baktım 2-3 gündür şikayet yok. Gösterdi kendilerine. Bakın arkadaşlar, millet sizin bırakmanızdan memnun. Buradan bir ders alın. Ankara'da eksik olan şu. Ankara'da kilometreye göre bir ulaşım yok. Yurt dışında birçok yerde bindiğin yerde ve indiğin yerde kart bastığın için ne kadar kullanıyorsun o kadar ödüyorsun. Çok kısa mesafeye çok az ücret ödüyorsun. Uzun mesafeye çok ödüyorsun. Dolayısıyla kimsenin hakkı geçmiyor. Şu anda biz akıllı kamera alıyoruz Aselsan'dan, Havelsan'dan. Bunlarla beraber binen inen yolcu da belli olacak. Yani kaç tane bindi, kaç tane indi, nerede biniyor? Validatörler sayesinde otomatik biliyoruz.